Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine polinomların dördüncü testiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okuyalım hemen birinci sorumuzu. Px polinomunun çarpanlarından biri x kare artı iki olduğuna göre Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi Px polinomunun katsayılar toplamı ne demek arkadaşlar? P bir, P biri soruyor yani bize. X kare çarpanlarından biri x kare artı iki olduğuna göre, yani ben bunu sıfıra eşitlediğim zaman ne demek bu? X kare eşittir eksi iki demek. Yani bu x karenin eksi iki olduğu anlamı taşımasın. Yani x kare nasıl eksi ikiye eşit olur diye düşünmüyoruz. Ne demek aslında bu? X kare yerine eksi iki yaz demek. Tamam mı? Yani x kare eksi ikiye eşit demek değil. Ne demek değil. Şöyle o zaman şu px polinomunda x kare gördüğüm yere eksi x yazacak olursam bak. X karenin çarpı x artı iki x kare artı mx artı n diyelim. X kare gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Eksi iki x, e, eksi iki yazarsam eksi dört artı mx artı n diyeceğim. Öyle değil mi? Bunun neye eşit olması lazım arkadaşlar? sıfır. Neden sıfıra? Çünkü çarpanlarından biri diyor ya. Çarpanlarından biri ise demek ki tam bölüyor demektir. Tam böldüğü zaman da kalan sıfır olacak. Hemen şurada e, ortak parantezli alma işlemi yapalım. M eksi iki x artı n eksi dört eşittir sıfır. Bunun sıfıra eşit olabilmesi için m'nin iki olması lazım. N'nin de dört olması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bizim o zaman px polinomumuz ortaya çıktı. Px polinomumuz x küp artı iki x kare. M gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacağım. N gördüğüm yere de dört yazacak olursam iki x artı dört olmuş oluyor. Şimdi P biri bulur, bulurum ben. X gördüğüm yere bir yazacak olursam bir artı iki artı iki artı dörtten ne yapar? dokuz yapmış olur arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Px polinomu x kare artı bir ile tam bölünebildiğine göre Px polinomunun derecesi kaçtır diyor. Hemen ne yapacağım? Bunu sıfıra eşitleyeceğim. X kare eşittir eksi bir. Yani x kare burada bir daha söylüyorum eksi bir değil. X kare yerine eksi bir yaz demek. O zaman ben şimdi x kare gördüğüm yere Px polinomunda eksi bir yazacak olursam e, x kare gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. dokuz eksi birden sekiz geldi. sekiz üzeri n eksi iki eksi on altıyı iki üzeri dört şeklinde yazıyorum. iki üzeri n artı dört olur. Eşittir sıfır diyeceğim. Neden? Çünkü tam bölünüyormuş arkadaşlar. Bundan dolayı dedik. Şimdi bunu karşı tarafa atacak olursam sekiz üzeri, bakın hatta şu sekizde ikinin küpü şeklinde yazıp da üçü de e, kuvvete dağıttığım zaman üç n eksi altı eşittir iki üzeri n artı dört oluyor. Buradan tabanlar eşit olduğundan üstler de eşit olacak. üç n eksi altı eşittir n artı dörtten.
Burada ne ne yapar arkadaşlar? beş yapar. Öyle değil mi? Bizden ne istiyordu? Polinomun derecesini istiyordu. En gördüğümüz yere ne yapalım arkadaşlar? beş yazalım. Px eşittir E, x kare artı dokuz üzeri beş eksi ikiden üç gelecek. Eksi on altı çarpı iki üzeri beş gelmiş olacak. E, polinomun derecesi dediğine göre demek ki beni şu kısım ilgilendiriyor arkadaşlar. Öyle değil mi? X karenin bakın küpünü aldığım zaman ne oluyor? X üzeri altılı bir şey geliyor. Gerisi çok da önemli değil. Çünkü ben dereceyle ilgileniyorum. Demek ki polinomumuzun derecesi kaç olmuş oluyor arkadaşlar? altı olmuş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü dereceden bir Px polinomu x kare artı bir ile bölünebilmektedir. Yani x kare gördüğüm yere eksi bir yazacağım ve polinomu sıfıra eşitleyeceğim değil mi? Çünkü tam bölünüyormuş. Evet. Px polinomunun sabit terimi eksi bir. Sabit terim dediği zaman x gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. P sıfır eşittir eksi birmiş. Katsayılar toplamı da dörtmüş. Yani x gördüğüm yere bir yazacak olursam P bir de dörtmüş. Benden P iki istiyor arkadaşlar. Şimdi bizim polinomumuz üçüncü dereceden olacak ya. X kare artı bir ile de tam bölünmüyor mu? Evet. O zaman bir x kare artı bir çarpanı olmak zorunda Px polinomunun içerisinde. E şimdi katsayısını bilmediğimizden dolayı a diye bir katsayı olsun. Hatta şöyle yapalım. Üçüncü dereceden olacak ya arkadaşlar. Şu anda bakın ikinci dereceden bir e, fonksiyon var. Üçüncü dereceden olması için ax artı b, yani birinci dereceden bir ifadeyle çarparsam ben üçüncü dereceden ifade olur. Öyle değil mi? O zaman bakın şuradaki eşitlikleri ben kullanacak olursam arkadaşlar önce P sıfır eşittir e, eksi biri kullanayım. X gördüğüm yere sıfır yazıyorum. P sıfır x kare gördüğüm yere sıfır yazarsam bakın burası bir oldu. Ax artı b. Ax artı b ne oldu? Buradan x gördüğüm yere sıfır yazıyordum. Öyle değil mi? X kare x gördüğüm yere sıfır yazıyordum. Evet. E, sıfır yazdığım zaman ne gelecek? Buradan b. B eşittir. Neymiş? Eksi birmiş arkadaşlar. Bunu bulduk. Şimdi bakın hemen şurada b gördüğüm yere artık ne yazayım? Eksi bir yazayım. P bir eşittir dördü kullanacak olursak da P bir eşittir x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir artı birden iki çarpı iki a eksi bir gelecek. Bu neye eşitti? dörde eşitti. Sadeleştirmeleri yaparsam iki gelecek. Ee, evet. X gördüğüm yere bir yazıyordum. Öyle değil mi? bir diyorum ama buraya iki yazıyoruz. Buradan a ne gelecek arkadaşlar? üç gelecek. O zaman ben Px polinomumu elde ettim artık. Px eşittir. Bakın x kare artı bir çarpı a neydi? üç. üç x eksi b neydi arkadaşlar? B'yi de eksi bir bulduk ki eksi eksi birden ne olacak? Artı üç x eksi bir olacak değil mi? Evet. üç x eksi bir olacak burası. E şimdi P ikiyi bulayım ben. ikinin karesi dört, beş oldu. Burası. iki kere üç altı, altı eksi birden yine beş geldi. beş kere beşten ne geldi arkadaşlar? yirmi beş geldi. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Px polinomunun x ile bölümünden kalan üçmüş. O zaman ne diyebilirim ben arkadaşlar? Şunu sıfıra eşitlediğim zaman P sıfır eşittir üçmüş. Evet. X kare eksi üç ile bölümünden de kalan neymiş arkadaşlar? dört x artı üçmüş. Yani Px polinomu var. X kare eksi üç ile bölünmüş. Qx gibi bir bölümü elde edilsin. Kalan da neymiş? dört x artı üçmüş. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi o zaman bakın diyor ki bize Px polinomunun x kare eksi üç x ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi Px polinomu, bakın şunu da x parantezine alarak yazacak olursam arkadaşlar x çarpı x kare eksi üç e, kx gibi bir bölüm polinomu olsun. E, bakın şurada üçüncü dereceden bir ifade yok mu? O zaman kalan en fazla en fazla ne olabilir? İkinci dereceden olabilir değil mi? Üçüncü derecedense kalan en fazla ikinci dereceden olur. Şurası dördüncü derecedense kalan en fazla üçüncü dereceden olur. O zaman bakın ax kare artı bx artı c şeklinde ikinci dereceden bir ifade olacağını çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar P sıfır eşittir üç değil miydi? Evet. Burada x gördüğüm yere sıfır yazacak olursam bakın burası patladı. sıfır yazdım. Ne oldu? C, C eşittir üç gelmiş oldu. Öyle değil mi? Hemen o zaman C gördüğümüz yere şurada ne yazalım? üçümüzü yazalım. Evet. Şimdi de bakın şu ifadeyi benim artık kullanmam gerekiyor. Yani aslında şöyle e, x kare eksi üç ile bölümünden kalan diyordu ya. X kare gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x kare gördüğümüz yere üç yazmamız lazım. E ben x kare gördüğüm yere üç yazarsam bakın arkadaşlar şu kısım yine patlar. Öyle değil mi? Bakın şurada da x kare gördüğüm yere üç yazacak olursam üç a olacak. Artı bx artı üç. Öyle değil mi? Eşittir. Kalan neydi? dört x artı üç değil miydi? O zaman bunu dört x artı üçe ben eşitleyebilirim. Buradan bx artı üç a artı üç eşittir dört x artı üçten bakın x'in katsayıları birbirine eşitlersem b eşittir dört olacak. Buradan da a eşittir sıfır olacak değil mi? üç a artı üç eşittir üçten a sıfır olacak. E o zaman ben polinomumu ne yaptım? Elde ettim. Yani kalan polinomunu, polinomunu da bulabilirim artık. Bizim kalan polinomumuz neydi? X kare eksi üç x ile bölümünden kalan ax kare artı bx artı e, üç değil miydi? Evet. E, a'yı ben sıfır olarak buldum. A gördüğüm yere bakın şurada sıfır yazacak olursam sıfır olur. Bx, b'yi de dört olarak bulmuştum. dört x. E, c'yi de zaten bulmuştuk üç diye. O zaman dört x artı üç olacak bizim cevabımız. Doğru cevabımız B şıkkı.
Gelelim beşinci sorumuza. Polinomun çarpanlarından biri x küp eksi birdir diyor arkadaşlar. Bunu hemen sıfıra eşitlediğim zaman x küp yerine ne yazacağım? bir yazacağım ve sıfıra eşitleyeceğim. Neden? Çünkü çarpanlarından biriymiş arkadaşlar. Demek ki kalan sıfırdır. O zaman bakın px polinomumuzu şu şekilde düzenleyecek olursak a x küpün beşinci kuvveti artı bx küpün üçüncü kuvveti eksi üçtür. Ben şimdi x küp gördüğüm yere bir yazacak olursam burada a artı b eksi üç olacak. Eşittir ne olacak? sıfır. Neden? Çünkü çarpanlarından biriydi. Tam bölünüyordu yani. E buradan a artı b de neye eşit olur? üçe eşit olmuş olur. Öyle değil mi? Şimdi bakalım px polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Hemen sıfıra eşitlediğim zaman x kare eşittir bir diyeceğim değil mi? Yani x kare gördüğüm yere ne yazacağım ben? bir yazacağım. E şimdi o zaman px polinomumuzda x kare gördüğümüz yere bir yazacak olursak a çarpı x karenin yedinci kuvveti çarpı x. A x üzeri on beşi elde edebilmek için. Artı b x kare dört çarpı x eksi üç. Öyle değil mi? Şimdi x kare gördüğüm yere ben bir yazacak olursam arkadaşlar ne oluyor? Ax artı bx eksi üç oluyor. E buradan x ortak parantezine alırsam a artı b x eksi üç. E ben a artı b'yi bulmuştum zaten. üç olarak bulmuştum. Öyle değil mi? Bakın şurada. E, a artı b yerine üç yazacak olursam üç x eksi üç elde etmiş oldum arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim altıncı sorumuza. İkinci dereceden bir px polinomu x kare artı bir ile kalansız bölünüyor. P iki x polinomu x kare artı bir ile bölündüğünde kalan dokuzdur. P eksi birin değeri kaçtır? Şimdi e, px ikinci dereceden bir px polinomu var ya. O zaman demek ki bakın x kare artı bir ile kalansız bölünüyordu. X kare artı bir. Şimdi baş katsayısını biliyor muyum bunun? Bilmiyorum. O zaman a diyeyim. Şimdi bunun yanında başka bir çarpan yazacağım mı arkadaşlar? Yazmayacağım. Neden? E bizim polinomumuz zaten ikinci derecedendi ya. E burada da zaten ikinci dereceden bir ifade var. O yüzden yanında başka bir çarpan olmayacak. Yani x'e bağlı bir çarpanı olmayacak arkadaşlar. Tamam. Px polinomumuzu elde ettik o zaman. E şimdi P iki x polinomundan bahsediyor. P iki x polinomunu da buradan bulabilir miyim? X gördüğüm yere iki x yazacak olursam iki x'in karesi, bakın a çarpı iki x'in karesi ne olacak? dört x kare artı bir olmuş olacak. E kalan neymiş? dokuzmuş. O zaman artı dokuz diyeceğim. Öyle değil mi? Benden ne istiyordu? P eksi biri istiyordu. Evet. Buna göre bakın şurada e, x kare gördüğüm yere ben x kare x kare gördüğüm yere x kare artı ile bölümünden diyordu ya. Şunu sıfıra eşitlediğim zaman x kare yerine ne yazabilirim ben? Eksi bir yazabilirim. X kare gördüğüm yere ben eksi bir yazacak olursam bakın şurada x kare gördüğüm yere eksi bir yaz, yazacak olursam evet <clears throat> ne olacak arkadaşlar buna göre?
Şöyle şu artı dokuzu aslında şöyle de yazabiliriz değil mi? Yani eşittir aslında dokuz şeklinde. Hani x kare artı bir ile bölümünden kalan dokuz diyor ya. X kare gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Eşittir. Ne demem lazım? dokuz demem lazımdı. Evet. Şimdi x kare gördüğüm yere eksi bir yazıyorum arkadaşlar. E, ne olacak? Eksi üç a eşittir dokuz olacak. Buradan a da ne olacak arkadaşlar? Eksi üç olacak. E, o zaman bizim polinomumuz ortaya çıktı. Px eşittir eksi üç çarpı x kare artı birden p eksi biri soruyor. X gördüğüm yere eksi bir yazacak olursam p eksi bir eşittir iki eksi üç çarpı ikiden eksi altı gelmiş olur arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza. Px polinomunun x artı bir ve x eksi iki ile bölümünden kalanlar sırasıyla iki ve beştir. Bunları sıfıra eşitleyecek olursam p eksi bir, p eksi bir ikiymiş. P iki de beşmiş. Öyle değil mi? Px polinomunun x kare eksi x ile bölümünden kalan nedir diye. Şimdi px polinomu eşittir. Bunun çarpanlarını ayıracak olursam ne olacak arkadaşlar? X eksi iki çarpı x artı bir bölüm polinomu da qx olsun. Artı artı şurası ikinci dereceden olduğunda kalan en fazla ne olabilir? Birinci dereceden olabilir. Ona da ax artı b olsun diyelim. Şimdi p eksi bir eşittir ikiyi kullanalım arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi bir yazacak olursam bakın şurası patlar. Eksi a artı b eşittir. P eksi bir de neydi? ikiye eşitti. Şimdi p iki eşittir beşi kullanalım. P iki eşittir. X gördüğüm yere iki yazdığım zaman bu sefer buradan burası patlar. iki a artı b gelecek. P iki neydi? beşti. Eşittir beş dedik. Şimdi yukarısını ben eksiyle çarpacak olursam ve taraf tarafa toplarsam sonrasında üç a eşittir üçten a eşittir bir gelecek. E, a bir ise b'de ne olacak arkadaşlar? üç olmuş olacak. E, o zaman x kare eksi x ile x eksi iki ile bölümünden kalanımız bizim ax artı b değil miydi? A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. O zaman ne olacak? X, A gördüğüm yere bir yazarsam x artı üç olmuş olacak kalan. Yani doğru cevabımız D şıkkı. sekizinci sorumuzu okuyalım. X küp artı ax kare artı bx artı iki polinomunun x kare artı bir ile bölümünden kalan iki x artı üç olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır? Hemen ne yapıyorum? Burayı sıfıra eşitliyorum. X kare gördüğüm yere eksi bir yazacağım ve kalan da neymiş? Buymuş. Evet. Şimdi o zaman X kare gördüğüm yere şurada bakın şunu x kare çarpı x artı ax kare artı bx artı iki şeklinde parçalayacak olursam ve x kare gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi x eksi a artı bx artı iki. Kalan neymiş? iki x artı üç olacakmış. Evet. Şimdi bakın şurada x ortak parantezine alacak olursam ben b eksi bir e, artı iki eksi a eşittir iki x artı üç. Şimdi x'in katsayılarını birbirine eşitlersem b eksi birin iki olması lazım. Buradan b'nin üç olduğunu anlarız. iki eksi a üç olacağından a da buradan eksi bir olacak arkadaşlar. Bizden a eksi b farkını istiyordu. Yani eksi bir eksi üçten eksi dört gelir cevabımız. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuzu okuyalım. Baş katsayısı üç olan üçüncü dereceden bir px polinomu x kare artı bir ile kalansız bölünüyor. Hemen sıfıra eşitliyorum. X kare gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Kalansız bölünebildiğinden dolayı da kalan ne olacak? sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Bakalım baş katsayısı üçtü ya. Px polinomumuzu o zaman şu şekilde yapalım. üç çarpı bakın x kare e, artı bir ile kalansız bölünüyordu. Bakın şurası demek ki x kare artı bir çarpanı olacak. Öyle değil mi? E şimdi üçüncü dereceden olması için benim buraya bir x'li bir denklem daha, birinci dereceden bir denklem daha yazmam lazım. Bir fonksiyon daha yazmam lazım ki ikinci derece ile birinci dereceden fonksiyonu çarptığım zaman üçüncü dereceden bir fonksiyon olsun. Tamam. Bu şekilde kurduk artık. E şimdi e, ben x kare gördüğüm yere bakın e, şimdi şuradan p bir eksi p eksi biri istemiyor mu? Evet. O zaman P biri bulacak olursam ben arkadaşlar ne olacak? X kare e, evet x gördüğüm yere bir yazıyorum. üç çarpı iki çarpı bir artı k geldi. Öyle değil mi? Evet, yani buradan altı artı altı k geldi. Şimdi p eksi biri bulalım. X, e, x gördüğüm yere eksi bir yazacak olursam yine üç çarpı bir eksi bir artı k olmuş olacak. Buradan da eksi altı artı altı k olacak. E bunların farkını almam isteniyor arkadaşlar. Farkını aldığım zaman da bunlar birbirini götürür ve on iki gelmiş olur. Doğru cevabımız A şıkkı. Gelelim onuncu sorumuza. Px polinomu x üzeri dört eksi x kare eksi altı ile bölündüğünde bu kalanı veriyormuş. Px polinomu x kare artı ile bölünürse kalan aşağıdakilerden hangisi olur diyor bize.
Şimdi Px polinomumuz neymiş arkadaşlar? Bakın şöyle x üzeri dört eksi x kare eksi altı ile bölündüğünde bölüm polinomumuz qx olsun. Kalan da x küp artı iki x kare artı üç olsun. X kare artı iki ile bölünürse diyor, hemen sıfıra eşitleyelim. X kare gördüğüm yere ne yazmamı istiyor benim? Eksi iki yazmamı istiyor. O zaman ben x kare gördüğüm yere eksi iki yazacak olursam arkadaşlar, eksi ikinin karesinden bakın burası dört gelecek. dört artı e, ikiden altı gelecek. Bakın burası sıfırlanıyor. Öyle değil mi? E bu şurayı da şöyle ayıracak olursam x küpü x kare çarpı x artı iki x kare artı üçten x kare gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Eksi iki x e, x kare gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Eksi dört artı üçten eksi iki x eksi bir olmuş oluyor. Zaten kalanı soruyordu bizden. Yani şuradan gelecek ifadeyi istiyordu. E bunu da bakın ne bulduk? Eksi iki x eksi bir bulmuş olduk arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim on birinci sorumuza. En yüksek dereceli terimin katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Neymiş? Bakın bir Px polinomumuz varmış. Baş katsayısı bir olacakmış ve ikinci dereceden olacakmış. Yani x kare artı bx artı c şeklinde kurgulayabiliriz polinomumuzu. Köklerinden biri P sıfırdır. E o zaman bakın köklerinden biri P sıfır değil de köklerinden biri üç olsaydı ben bu polinomumuzla ilgili ne diyebilirdim arkadaşlar? P üç eşittir sıfır derdim. Öyle değil mi? Köklerinden biri ya, yani e, polinomu sıfırlayan değerlerden biri. E o zaman bakın üç değil de burada o üçün yerine ne yazılmış? P sıfır yazılmış. Öyle değil mi? O zaman ben de üç yerine P sıfır yazıyorum ve polinomumuz ne oluyor arkadaşlar? Şu hale geliyor. Öyle değil mi? Evet. Şimdi x eksi beş ile bölümünden kalan on ikidir diyor ya. Buradan da P beş eşittir on iki bilgisini çıkardım arkadaşlar. E, P beş on iki, on iki ise x gördüğüm yere beş yazacak olursam P beş eşittir beşin karesi yirmi beş artı beş B artı C eşittir on iki olacak. Buradan beş B artı C'nin eksi on üç olduğunu anlıyorum ben. Şimdi buradan P sıfırı elde edecek olursam arkadaşlar, P sıfırı elde edecek olursam bakın şurada P sıfır, hatta rengimizi değiştirelim. P sıfır eşittir. Bakın x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman bunlar gitti. C oldu. Öyle değil mi? E o zaman burada P sıfırı gördüğüm yere C yazacak olursam buradan da P C'nin, bakın P C'nin sıfır olduğunu anlıyorum.
O zaman bakın şurada yine e, x gördüğüm yere c yazacak olursam P C eşittir. X gördüğüm yere c yazıyorum. C kare artı B C artı C. Ne olması lazım? sıfır olması lazım. E buradan her tarafı c'ye bölecek olursam c artı b artı bir kalır. Öyle değil mi? sıfır. Buradan da b artı c'nin eksi bir olduğunu anlıyorum. Şu denklemleri ortak çözecek olursam arkadaşlar neydi? Bakın beş b artı c eşittir eksi on üçtü. B artı c de eksi birdi. Taraf tarafa çıkarma işlemi yaptığım zaman dört b eşittir eksi on iki. B buradan ne olacak? Eksi üç olmuş olacak. Buradan c ne olur arkadaşlar? iki olmuş olur. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi biz bir e, polinomumuzu elde edelim bakalım. Px polinomumuz bizim ne oldu artık? Bakın Px polinomumuz x kare, b'yi buldum. Eksi üç x, c'yi de buldum. Artı iki oldu. P üçü soruyor. X gördüğüm yere üç yazacak olursam dokuz eksi dokuz artı ikiden cevabımız iki gelmiş olacak. Bu soru güzeldi arkadaşlar. Buna bir işaret koyalım. Gelelim bugünkü son sorumuza. Px polinomu x kare artı iki ile tam bölünebilmektedir. Yani buraya sıfıra eşitledim. X kare gördüğüm yere eksi iki yazacağım ve polinomu sıfıra eşitleyeceğim. Neden? Çünkü tam bölünüyor. Öyle değil mi? Px eşittir eksi p eksi x olduğuna göre px artı bir polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Hemen şu ifadeyi gördüğümüz zaman arkadaşlar biz fonksiyonlardan da hatırlıyoruz ki f eksi x eşittir fx ise nedir? Çift fonksiyondur. Öyle değil mi? Çift fonksiyondur. Bakın bu önemli. Bu önemli bir bilgi. Burada f değil de p yazılmış sadece. Aradaki fark sadece arkadaşlar bu. Başka bir fark yok. O zaman bu e, çift fonksiyon, çift fonksiyondur. E, çift fonksiyon olduğu zaman demek ki e, tek dereceli terimlerin olmaması lazım. Yani bakın şu x küp tek dereceli. B x de bakın burada tek dereceli. O zaman bunların olmaması lazım. Yani a'nın sıfır olması lazım. B'nin de sıfır olması lazım arkadaşlar. Yani kısaca bizim fonksiyonumuz px eşittir x üzeri dört artı c olması lazım. Öyle değil mi? Evet. Ben şimdi x kare gördüğüm yere de ne yazacağım? Eksi iki yazacağım. E ben şimdi burayı x karenin karesi artı c yazdığım zaman x kare gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin karesi dört oldu. dört artı c neye eşit olmalı? sıfıra. Neden? Çünkü tam bölünüyordu. Buradan c eşittir eksi dört olacak. Hemen şurada c gördüğüm yere ben ne yazayım arkadaşlar? Eksi dört yazmış olayım. Şimdi ben px polinomumu elde ettim. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dediği zaman x gördüğümüz yere bir yazacaktık. Burada x gördüğümüz yere bir yazarsak p ikiyi sormuş olur bize. Hemen px polinomumuzda da bakın px polinomumuz bizim artık x kare x üzeri dört eksi dört değil miydi?
P ikiyi yazacak olursam da iki üzeri dört eksi dörtten on iki gelmiş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, buna da bir işaret koyalım. Bence güzel soru. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.